Come to Beşiktaş sezon 3'ün 10. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Bu bölümde Denizli ve Şampiyonlar Ligi'ndeki önemli bir maçımızı oynayacağız. Yorumlarınızı okudum ve yorumlarınıza hemen cevap vereyim. Tüm dostlarım ısrarla transfer istemiş ama transfer sezonuna biraz daha var gibi. Özellikle bir sol bek transferi gerçekten sizlerin de ifade ettiği gibi şart. Onu alacağız ama her şeyin bir zamanı var. O zamana kadar elimizdeki olan oyuncuları en güzel şekilde kullanmalıyız. Ulan. Dur bakalım. Nay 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 nay. Tekden Denizlispor. Bu PlayStation 3'te ara ara böyle çok hafif de olsa donmalar seziyorum. Artık cihaz son demlerini yaşıyor gibi. Kim oynatalım? Ulan Rebecca da kaç sezondur bizde. Hala bir gelişme yok. Ne yapalım? Adriano'yu oynatalım. Victor Ruiz yerine Marcelo. Neredesin kardeşim? Doruk sen oyna birader. Visca sen muska tak kardeşim. Törem nerede? Törem Çingenem. Bu maçta genç dimalara da artık şans vermemiz gerek. Gökhan Gönül oynasın burada. İlk yere Umut Tapert ya. Umut Bajic. Bajic oynatmak isterdim ya bak. Gomez. Neyse şimdilik. Oğlum bu nasıl forma ya? Maça başlayalım. Estadio del Nuevo Triunfo. Nasıl bir statsa? Horoz stadı desen daha makbule geçer. En azından Denizlispor'un simgesidir yani bu. Püh.
I'm John Champion, and today's co-commentator is Jim Beglin.
Aynen aynen kardeşim.
Yeah, thanks, John. What a brilliant atmosphere we've got in this stadium today. I mean, both sets of players must be really looking forward to this, as we are.
Kagawa yardırıyor.
No, that wasn't the best of passes.
Dayabi aldı. Dayabi. Şimdi Kagawa. Vurdurmadılar.
It's on for him.
Aver Medya ile alakalı bir problem yaşıyorum.
Marcelo makes the interception.
Umarım ses konusunda bir error verdi.
Kagawa. Kagawa!
Öyle bir sorun yoktur inşallah. Kagawa'dan güzel bir şut. Ver şu topu.
Keeper makes the stop.
Top bizde.
Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away. Wasn't quite enough, though.
Adriano takım arkadaşı yanına çağırdı. Enkudus.
Cross in.
Orta.
The cross cleared away. Just caught it.
Yavrum be. Yapma Töre be. Gökhan Töre'nin de Beşiktaş transferi konuşuluyor. Gerçi Dayabi'yi cartı curtu postalayıp Töre'yi alsalar daha işimize gelir de. Bu adam da işte niyeyse tutturamadı ya.
Ljajic.
Ljajic çok güzel. Ha, Olcay.
15 minutes into the first half.
Oğlum ben maçı kaybetmiştim değil mi lan ilk maçı? Şimdi onlar düşünsün.
Got it.
Well, it's all very tight in that area. I think they should play a longer pass.
Ruz'dan çok güzel bir pas. Kagawa.
Oh, dangerous pass. Where's he going to go? Great through ball over the top.
Recep Niyaz.
It's a save. Surely this time.
Aferin Marcelo. Çok güzel Ljajic.
Here's Kagawa.
Şimdi Kagawa.
Plays this forward.
Şimdi Dayabi. Ljajic. Kaç aradan kaç. Kaçsan aradan çocuk.
Almost 30 minutes into the first half.
İkinci ara Abubakar girecek ya.
Wants to get this forward.
Takımı hafife alıyoruz ama.
Rodallega.
Oy.
Ljajic.
Çok güzel bir pas. Geçseydi.
Intercepted.
Aferin Kagawa. Söktü aldı. Kagawa bugün çok istekli. Çekti.
Kagawa!
Yapma.
What a reprieve that was.
Stakowiak. Bu nasıl bir manyak. Çok güzel.
Wins it. And he'll shoot!
Töre. Gökhan Töre sever bu noktaları.
Just how wasteful was that?
Oğlum bunlar nasıl kaleciler be?
The defence really dug the keeper out there.
Kaleci konuşuyor moruk.
Throw in.
Adriano.
Cross.
Dayabi.
Great ball in. It deserved a better fate.
Ah Dayabi ah. Nedir senden çektiğimiz kardeşim ya. Töre.
Here it goes again.
Kagawa. Bugün golü gerçekten en çok isteyen isimlerden biri.
It just veered off to the right.
Shinji. Ah ah gitti. İspanya 2. lige. Oradan saf saf konuştu. Salak çocuk. Nedir bu Beşiktaş'a gelenlerin akıl tutulması ya? Ulan kim size başka o formayı verir?
Ljajic.
He's got in.
Geldin iyi kötü hafif hafif toparlıyordun. Belki ikinci baharını yaşardın.
A chance. Puts it away.
Yani işte
1-0. That puts him in contention to be the top goal scorer.
sevinemiyorsun bile. Öyle bir mevzu. Eyvallah.
The whistle goes, and it's the end of the first half.
Oh, there's no better time to score than that. Now, this changes the mood in both dressing rooms.
Just the one goal separates them then. It's 1-0. Now a chance to do some damage from out wide.
Okan Gönül.
A timely intervention.
Denizli 2 yemeyecek ama Denizli'ye fark atacağım kardeşim. Denizli var ya çok canım yakmıştı ya.
He's onside here.
İkinci yarı bizim Karaboğa oyuna girecek.
Gökhan Gönül. Kagawa, who's set up one goal so far.
Kagawa. Cruz.
He can line one up here. Here's Kagawa.
Vur lan Ljajic.
Pass cut out.
Yeah, they're just finding it hard now to produce that extra bit of craft that can make all the difference. That key pass.
A fine display of slick passing.
Deniz'den güzel paslaşmalar. Aferin Marcelo.
Listen, when it's congested through the centre of the pitch like that, they'll threaten more from the wider positions.
Didn't get anywhere near the ball. Free kick.
Ver sarıyı ver. Konuşma lan, tipini sevdiğim.
The opponents need to somehow keep them out here.
Orada oyuncu değişiklikleri. Dur lan, kim kullanıyor seni? Ljajic daha iyi kullanıyormuş. Evet, oyuncu değişiklikleri gelsin. Şincik. Dayabicim. Sen bir çık canım. Onun dışında Tızar Malov. Nohe'nin yerine girsin. Biraz tecrübe. Ve onun dışında Promes girsin. Tören'in yerine. Beşiktaş'tan 3 oyuncu değişikliği.
Not a bad strike.
Ljajic. Adem Ljajic boru gibi geçirdi be.
Unbelievable. That is fabulous.
Adem Ljajic muhteşem vurdu.
Sensational goal. That is an absolute peach of a goal.
Vurmadan önce de ne kadar çok başarısız olduğumu düşünüyordum bu şeylerde.
It's a comfortable lead now, 2 goals.
Frikiklerde.
It just shows what a class act he is.
Adem Ljajic enfes vuruyor.
He was just trying to guide that into an area in the hope that it may go all the way, and he's pulled it off.
Bir kez daha izliyoruz.
Wonderful.
Boru gibi. Vay be. Neyse tamam, bu kadar yeter. <laughs>
So it's now 2 without reply.
Yeah, we've seen it before that 1-0 can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Dorkan, Kagawa. Abubakar, Abubakar çok formda.
Can he now find a finish?
Abubakar vurdurmuyorlar. Karaboğa gerçekten çok formda.
He went all the way there. Great effort.
Son birkaç maçtır sürekli ağları sarsıyor.
Oh, that's just lovely skill. He's certainly a player who can single-handedly make a difference.
Enkudus, Kudus, Adem Ljajic,
Great talent.
Got it. Marcelo cuts it out.
Marcelo. Çok güzel.
Adriano.
Adriano. Beşiktaşlı. Aynı zamanda bir Barcelonalıydı.
Adriano's cross.
Adriano.
It's cleared.
Şimdi Kagawa çok güzel. Promes çok boşta.
Now the chance.
Promes harikasın Promes. Direkten Abubakar.
Here's a possibility. He scored!
Abubakar.
They have a 3-goal advantage, and that should be enough.
Tam istediğim gibi olmadı ama olsun. O da bir goldür.
An audacious lob.
Gol goldür.
And when you've got skill like that, goals will always follow.
Evet, Denizli kendi evinde hezimete uğruyor.
I thought the lob was brilliant. It gave the defence and the keeper no chance.
Beşiktaş gol şov yapmaya başladı.
So it's 3-0 now.
Takım tam istediğim kıvama yavaş yavaş geliyor. <laughs> Bunda biraz daha takımı rotasyonu çok fazla bozmayıp işte gerekli takviyeleri yapmanın faydası da var.
Slick passing on display. What can they make of it? He can take the shot on here.
Karius aferin.
That was such a good chance.
Adriano. Kudus.
Here's Kagawa.
Çok güzel Kudus. Abubakar. Abubakar boru gibi geçir.
And he belts it. That tested him.
Abubakar gerçekten Beşiktaş'ın nokta transferlerinden biri.
Look, it's not all about shooting from range. They found it quite difficult to do that. They've got to get some composure in their play.
Adriano'dan Ljajic döndü vurdu.
And the cross is cleared. And the keeper's there to claim it.
Stachowiak.
What an effort that was. He's done very well from that distance.
Şimdi Kagawa. Enkudus. Ljajic.
He plays it through.
Offside. Pas verdiğim an offside'ın olacağını hissettim zaman bir an böyle vereyim mi vermeyeyim mi?
Side the decision that time.
Lan dedim belki hakem görmez.
Murawski.
Motherwell'le de bir hesaplaşmamız var. Oğlum ne oluyor lan? Ama Şampiyonlar Ligi'nde en çok istediğim takım Manchester City.
And Emanuelson plays this forward. Tried to play it through.
Offside.
And he's offside.
City'yi çok istiyorum çünkü UEFA'dan kalan bir hesaplaşmamız var.
The flag is up.
İlk maçta bizi kendi evlerinde yenmişlerdi.
So that's it. The final whistle. We've seen some fantastic finishing from this team with real attacking Throughout.
Sonra biz O maçı gene kaybetmiştik herhalde ya. Tam hatırlamıyorum. Ama elendiğimi hatırlıyorum. Evet, Fener puan kaybetmiş miyiz? Aradaki puan farkı 4'e yükseldi ama şeye kapılmak yok. <laughs> Denizli şu ana averajı en iyi olan takımız. Gerek atılan gollerde gerek yenilen gollerde gerçekten güzel bir performans sergileyen bir Beşiktaş var. Güzel oynayan bir Beşiktaş var. Taraftarın arzu ettiği şampiyon olmak için tırmalayan bir Beşiktaş. Saldır Beşiktaş'ım ole. Nereden geldi bu sinekler? Tamam kardeşim, ver çocuklardan birine gir hadi. Evet. Maçı kazanırsak acaba gruptan çıkmayı garantileyebilir miyiz ya? Evet. Motherwell'in şeyine gidiyoruz. Deplasmanına. Şimdi onlar düşünsün. Beşiktaş'ın gücünü görecekler. Ulan dünya şampiyonasını da şey yaptılar. Biliyoruz biliyoruz. <laughs> Bir saniye bir şeye bakmak istiyorum ya. Artı 24. Ama birkaç oyuncu satmamız gerek. Bakın bayağı bir şey geliyor yani sponsorlardan, takım ürünlerinden falan. Hemen bir oyun planı hızlıca. Çok takılıyoruz bu oyun planlarında ama. Atiba, Toköz. Toköz oynatalım. Caner, Toköz. Kagawa. Kagawa geçen maç çok iyiydi ya. Yalındır oynatalım. Meska yerine Robben oynasın. Ya da çift forvet yapalım. Abubakar Pert. Quaresma oynasın. Umut'u da oynatmak isterdim ama çok kötü durumda. Neyse tamam, bu kadar yeter.
Haydi bakalım. Şimdi onlar düşünsün. Rose Park Stadyum'da Motherwell Beşiktaş karşısında. 1886 ne lan? Oğlum Beşiktaş'tan daha mı eski bir takım? Yani 24 oradan 27 sene fark var. Neyse fark etmez. Ben de 27 yaşındayım.
We're down to the penultimate game of the group stage.
Dengeyi öyle sağlarız. Evet, başarılar Beşiktaş'ım.
John Champion and Jim Beglin at the microphone.
Şampiyonlar Ligi'nde 5.
Off we go then.
maçımıza çıkıyoruz gruplarımızda. Ve şu ana kadar grup liderliğine, grup lideriyiz daha doğrusu. Öyle bir cümle kuralım. Limbombe, evet.
Looking to thread it through. A vital interception that.
Marcelo.
A header!
Pas hatası. Rakip oynamak istiyor.
Well, there was space and there was time.
Rakip atak yapacak ama nasıl bir belaya
That's not the best of efforts.
Well, that's the kind of break that could do a lot of damage.
bulaştıklarının farkında değiller.
It just lacked the finish, though.
Ne diyoruz? Belalar operasyonda.
A great counter-attacking strike. It was so direct.
En son bunu dediğimde yenilmiştim Tsubasa'da.
Well, I think the early signs have been very good for them.
Ljajic, Quaresma.
They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Gomez, Ljajic. Aradan kaçan bir Dayabi vardı ama Robben, Arjen Robben.
The best of passes.
Dayabi, Gomez orada. Oha, bunlar kaç kişi defans yapıyor?
It's on for him.
Hızlı kontratak yapacaklar herhalde bunlar. Kontratak takım işte.
A cross in.
Well, that's not going to go down well with the coach.
Caner Erkin.
That's just hit and hope.
Rıdvan olsa Rıdvan'ı oynatırdım ben de. Yani Rıdvan'ın var da ben mi oynatmadım?
Ljajic.
Bir önceki maç bayağı iyiydi ya. Son iki maçta güzel bir performans sergiliyor. Şimdi Gomez. Dayabi aldı. Şimdi Robben.
Here's Robin.
Beşiktaş pas yapıyor ama rakip inanılmaz.
Ljajic.
Ljajic.
Here's Quaresma.
Quaresma.
Looking towards the penalty area now.
Beşiktaş şu pas trafiğini bir geçse.
It's cleared away.
Dorukhan.
Pass needed to be better there. Trying to play it through.
Abi bu ne ya? Ben niye bu kadar pas hatası yapmaya başladım?
Just over 15 minutes remaining in the first half.
Caner.
Here's Quaresma.
Ricardo Quaresma.
Mario Gomez tries to slide it past the defence.
Gomez. Robben ters kanat da gitti be.
Got it.
Şimdi Caner.
Here's Mario Gomez.
Gomez.
Plays this forward.
Quaresma. Takım pas yapmamıza izin vermiyor.
Wants to get this forward.
Oğlum gruptan ben çıkacağım. Hiç öyle şey yapmayın. Ljajic. Oha.
Picked it off.
His awareness was found wanting there. The whole stadium could see that the way to go was wide.
Hakem, hakem. Douglas'tan çok güzel kritik müdahaleler.
5 minutes before half-time, and it's level.
Şampiyonlar Ligi'nde kendini gösteren bir Douglas var.
Ljajic.
Ljajic. Dayabi.
Mario Gomez.
Beşiktaş'tan güzel paslaşmalar. Mario Gomez. Bir kez daha Ljajic.
This could be interesting. Oh, well taken!
Yaz bunu Ljajic be.
1-0.
Adem Ljajic Beşiktaş'ı son birkaç maçtır inanılmaz bir
It is scintillating to watch.
Yeah, and I don't mind admitting that this is my kind of football.
noktaya getirdi futbolunu da Beşiktaş'ı da.
Good passing and movement with the right tempo and purpose. It's really enjoyable.
Have the all-important opener.
For me, that just shows their determination to qualify here. There's been a real conviction about them.
Bu takıma fark atmamız gerek.
I've liked that.
İkinci yarı gençlerimizi de oyuna sokabiliriz.
There it goes for throw.
<clears throat> Karius.
There's the whistle, and it's half-time.
İlk yarı böyle bitti. İlk yarı hızlı bitti ya.
Well, yes, we've only got the one goal, but it's the managers who can now make the real difference in this second half.
Bir şutumuz kaleyi buldu. O da gol oldu.
Just the one goal separates them then. It's 1-0.
Şimdi arayan Robben. Douglas.
Now,
Dayabi.
the pass cut out. He's got in.
Robben adeta orada topu kazanmak için bayağı uğraştı. Quaresma. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Got it.
Beşiklerden geçiyor. Ricardo ne yapıyorsun hacı? Şşt. Lan. <laughs> Victor Ruiz.
Kane Erkin. He plays it through.
Gomez'e geldi. Offside yok.
He can take the shot on here.
Gomez.
He takes the opportunity to shoot. And the chance accepted with some aplomb.
Plase bir vuruş ve top ağlarda. Tipik bir Mario Gomez klasiği.
They lead by two.
Bu adamın son vuruşları gerçekten mükemmel.
Well, it's a great sight when you've got someone who can run with the ball at speed like that, and he can apply the finish. This fella's got the lot.
A fine goal, a real delight to watch.
Saldır Beşiktaş'ım ole.
Now it's 2-0.
Arkaya güzel bir Beşiktaş müziği gider kardeşim ya.
Well, at 1-0, this game was very much in the balance, but at 2-0, they ought to be able to defend this lead from here.
Eyvah. Eyvah.
Could be a chance now.
Piston aşağıya. Çok önemli bir hamle.
It's a sharper cutting edge they need in front of goal.
Evet, bu arada oyuncu değişikliklerimiz gelsin. İlk olarak Nohi'yi alalım. Oğlum başka oyuncu almamış mıyım lan ben? Quaresma bugün biraz formsuz. O bakar dinlensin bu maç ya. Tamam, iki tane yeter şu anlık.
Here comes the corner. The manager's going to throw on two new players.
And it's a fairly obvious change to make at this stage, and he'll be watching the rest of the game from the bench.
Enkudus oyuna girdi. Ljajic'e bir pas.
Ljajic.
Bir kez daha N'Koudou. Sağdan Dayabi. İçeriden. Ya salak mısın oğlum ya? Niye aradan kaçmıyorsun sen?
The ball is sent into the middle, and the cross met firmly.
Dayabi'den orta.
Ljajic'ten orta.
Here's a ball in.
Gomez.
Another one.
Mario Gomez.
They have a 3-goal advantage, and that should be enough.
Harika bir gol. Gerçekten estetik bir gol.
That was a great header.
Bakın Ljajic kale önüne hemen bir orta.
Ah, strikers love a diving header, and he timed that to perfection.
Gomez yatarak kafayı yapıştırıyor ve topu ağlarla buluşturuyor. Ağlarla değil yani sağ ağlarla olsun, çizgiyi geçti sonuçta.
So it's 3-0 now. Poorly timed challenge.
Aferin Ljajic. Son oyuncumuzu da değiştirelim. Kim alalım ki? Lan Dayıbi'nin bu hali şeyse. Abubakar girip gol atabilir mi acaba? Karaboğamız.
Both managers are making a substitution here.
Sakatlanmasın da garibim.
Well, he just wasn't able to influence the game as he should have. For a striker, I think he was dropping way too deep.
Eyvah. Douglas müsaade etmedi. Douglas'ın defansif hamleleri beğeniyorum.
Here's Robben.
Şimdi Arjen Robben. Uçan Hollandalı. Kaç sen oradan salak çocuk.
And here's Robben. Look at him go!
Aynen.
Just dived in there.
Eyvah.
Free kick given.
Sarı.
Out from the breast pocket comes a yellow card from the referee.
Tamam anladık. Yani top bendeyken nasıl faul yaptım onu da ayrı bir şey yani. Top kaptırıyoruz. Robben sarardı. Soldu. Toköz. Kuduz bomboş. Beşiktaş 3. golü bulmaya çalışacak. Kaç aradan salak. Aferin. Mario Gomez. Mario Gomez. Bir orta.
Drives it to the far post.
Kaleci yumrukladı.
Cleared away from immediate danger.
Top Caner'de.
Pumps it long.
Caner'den ters kanada bir pas. Abubakar. Ljajic.
They're breaking out quickly here.
Evet. Douglas.
Here's Robben.
Şimdi Robben. Şimdi Ljajic.
Ljajic already on the score sheet.
Gomez.
And that's come to nothing.
Yapma be oğlum.
Foul there. Free kick given.
Son dakikalarda Beşiktaş'a biraz faul. Hutchinson alan. Ha. Kuzeni herhalde.
Mario Gomez makes the interception.
Ljajic, Gomez. Abubakar çekil önümden sinek.
Chance for a counter then.
Abubakar yardırıyor. Abubakar. Abubakar Bey diyeceksiniz.
Now a chance for a cross from the flank.
Evet. Bu sefer de Caner.
Ball in.
Arjen Robben'e hayır olmadı. Ah be, oradan vuracaktım ben güzel.
He has blown for full time now.
Ve Beşiktaş
The result confirms their progress to the knockout stage of the UEFA Champions League.
gruplara katılmayı garantiliyor bu galibiyetle.
And this is where things get serious.
Gruplara değil yani şeye. Elemelere.
And with that, it's time for me to thank my co-commentator, Jim Beglin.
5 maçtır yenilgi gözü görmeyen Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde son 16 takım arasına ismini yazdırıyor. Oo, Arsenal'la Barcelona'yı yenmiş lan. Barcelona artık istese çıkamaz. Son maç çünkü. Bir şeyle Arsenal'le bir grup liderliği mücadelemiz olur. Oğlum Şampiyonlar Ligi'nde 0 gol yemişiz lan. Hemen diğer şeylere bakalım. Lyon'un şansı var. Yok lan. Çok iyi iş yapması lazım. Yani Liverpool. Galatasaray. Galatasaray'ın durumu da biraz sallantıda sanki ama. Juventus City. City gel oğlum. City seni mahvedeceğim. Dur. Şu kulübü hatırlıyorum. Ulan Barcelona Şampiyonlar Ligi'nde UEFA'ya gidiyor be. <laughs> Eyvallah. Vay be. Yani vay be. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Bakın kupa verdi bize. Eyvallah kardeşim. Eyvallah, eyvallah. Evet dostlar, takımımızı bu galibiyetten ötürü kutluyoruz. Bakın taraftar kulübümüz de artmaya başladı. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde bakalım neler olacak.